Peki biraz evvel bahsettiğiniz hocam rektum kanserlerinin tedavisinde e, tabii ki cerrahinin çok büyük yeri var. Cerrahide de e, hem en, e, laparoskopik hem de robotik cerrahi e, çok büyük avantajlar sunuyor sizlere e, daha pratik uygulanım ve iyileşme açısından.
Hı hı.
E, öncelikle laparoskopiyi soralım.
Şimdi laparoskopik cerrahi artık yani iki binlerden bu yana hemen hemen kalın bağırsak cerrahisinde bizim yaklaşımımızı anlatayım, standart oldu. Biz kalın bağırsak cerrahisinde laparoskopik yaklaşımını çok seviyoruz. Niye? Bir hastaya çok az bir travma veriyoruz. Yani boydan böyle aç, açmıyoruz bir kere hastayı. Yani bir apandisit ameliyatı olmuşçasına kalkıyor hasta o ameliyattan. Çünkü e, hastada kocaman bir kesi yapmıyoruz. İkincisi, hem sinirleri çok yakından görüyoruz, hem radikal kanser cerrahisinin icaplarını yerine getirebiliyoruz. Ve çünkü bize kameramız kendi çıplak gözümüzden daha iyi gösteriyor olayları. Ve hakimiyetimiz gittikçe ilerliyor. Robotik cerrahi, laparoskopik cerrahinin henüz yerini almasa bile robotla içeride yapacağımız dikişler, teknikler çok daha rahat olması şeyiyle daha zor vakalarda robotu kullanıyoruz. Ama standardımız laparoskopik cerrahi.
Evet.